Muhterem cemaat, bu hafta da inşallah mümince bir duruş nasıl olmalı, Müslüman nasıl olmalı bu konuda vaaz edeceğiz. <clears throat> Kur'an-ı Kerim'de Zariyat suresinin 51. ayeti kerimesinde Rabbim şöyle buyuruyor: Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor Rabbim. Yine Muhammed suresinin 12. ayet-i kerimesinde de Rabbimiz şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu iman edip salih amel işleyenleri altından ırmaklar akan cennetlere koyar. İnkar edenler ise zevk edip geçinirler buyuruyor Rabbim. Ve hayvanların yediği gibi yerler, onların varacakları yer ateştir. Kulunu eğitmeyi ve kamil kılmayı hedefleyen Rabbimiz onu din ile, kitap ile, peygamber ile desteklemiş ve disiplin altına almıştır. Oysa bu durum nefsani arzularına göre yaşamak isteyen, özgürlüklerinin din ve ahlak tarafından kısıtlanmasından hoşlanmayan, dünyasını boşa geçiren, <clears throat> heba eden, ahiret bakımından iflas etmiş kafirlerin hoşuna gitmez. Onlar dünyada zevk ve sefa, eğlence içerisinde böyle yaşarlar. Onların ahiretlik bir kaygısı yoktur. Yer içer gezerler, nefsini hoşnut ederler. Yani onlar hayvanların yaşadığı gibi yaşarlar buyuruyor Rabbim. Müslüman israf etmez, zamanını israf etmez, kullandığı imkanları israf etmez. Müslüman her şeyini kararınca kullanır, yararınca kullanır ama israf edip de başkalarının hakkına girmez Müslüman. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam tabağında küçük bir kırıntıyı bırakma, bereketin nerede olduğunu bilemezsin. Bereket orada olabilir, senin tabağındaki son lokmada olabilir. Saffet Solak Hoca Efendi üniversitede profesör, Amerika'da doktora yapıyormuş ve bir anısını anlatıyor.
Üniversitenin yemekhanesinde diyor biz yemek yemeye oturduk, self servis, herkes istediği kadar alıyor, kendisi alıyor ama yemekhanenin girişinde şöyle bir yazı var: yiyeceğin kadar al, aldığını da ye yazıyor. Yani israf etme diyor. Ve oturmuş diyor bir Çinli ile aynı masada sohbet ediyorduk, hem de yiyorduk. Çin kültürüne diyor, kendi kültürüne göre çubukla beraber tabağında kalan son birkaç pirinç tanesini yemeye çalışıyordu. Dikkatimi çekti diyor. Bırak onlar da kalıversin dedim. Yani kalsa ne olur? Deyince Çinli dönüp bakmış ve şöyle demiş: biz kalabalık bir nüfusuz, her Çinli tabağında birkaç tane pirinç bıraksa bilmem nerelere tekabül eder. Ve Saffet Solak Hoca Efendi diyor ki, ya canım burası Çin değil, burası Amerika, hem Amerika sizin düşmanınız deyince Çinli diyor bana kızdı. Bu dedi erdemli bir davranışa sığmaz dedi. Yani biz düşmanımıza bile nezaketsizlik yapmayız, centilmen oluruz dedi. Ve diyor ben açık kapı bırakınca hemen diyor konuya girdim. Bizim dinimiz de kitabımız da israfın yanlış olduğunu, haram olduğunu söylüyor. Yiyiniz içiniz fakat israf etmeyiniz diyor. Yani bizim hem dinimizde hem kültürümüzde bunlar var. Hani sen erdemden bahsettin ya, işte biz yaşantımız, dinimiz, inancımız bunu emrediyor dediğimde o arada diyor o esnada Malezyalı bir Müslüman tabağını böyle doldurmuş. Tabi başında sarığı var, üstünde Müslüman kisvesi var ve bir miktarını yemiş. Çöp tenekesine doğru giderken tabağında böyle bir sürü yemek var ve götürdü diyor gözümüzün önünde onu çöpe döktü diyor. O zaman Çinli bana döndü dedi ki diyor Saffet Hoca, bu Müslüman mı? Yani sen dedin ya kitabımız, dinimiz, Rabbimiz israf etmeyin diyor ama bu adamın yaptığına bak. Sizin söylediğinizle yaşantınız çakışıyor, yani uyuşmuyor dedi ve ben dondum kaldım, cevap veremedim diyor.
İnsanın kılık kıyafeti Müslüman olduğuna delil olmayabilir. Bazen insanın çöp tenekesi, yani evimizin çöp tenekesi insanın Müslümanlığına şahit olur. Ve Ya Rabbi der, bu Müslümanca yaşamadı ve ben bundan davacıyım diyebilir. Nice insanların sofrasına gitmesi gereken yiyecekler benim içime döktü ve çöp etti der. Yani bizim beğenmediğimiz, bayat diye yemediğimiz o nimetler, nice aç olan memleketlerdeki o fakir insanların, fakir Müslümanların hayallerini süslüyor. Müslüman kibar olmalı. Bebek katili Firavun'la konuşmaya giden Hz. Musa'ya Rabbim kavli leyyin, yumuşak bir üslupla ona hitabette bulun dedi. Yani yumuşak bir şekilde konuş. Taha suresinin 44. ayeti kerimesinde Rabbim Hz. Musa'ya böyle emrediyor. Ona yumuşak konuş. Yumuşak konuş dediği adam, yumuşak konuş dediği adam ben ilahım diyen bir zorba. İşte Allah'ın rahmetine bakın ki bir Allah dostu öyle diyor. Yani ben ilahım diyene diyor, bu kadar merhametliysen ya Rabbi ona tatlı konuş, yumuşak konuş, güzel konuş diye bir peygamberini böyle tembihlerle gönderiyorsan sen ilahsın diyene merhametin nasıldır ya Rabbi diyor. Ama Müslümanlar şimdi maalesef birbirlerini tekfir ediyorlar. Kendi cemaatinden olmayan, kendi mezhebinden olmayanı Müslüman tekfir ediyor maalesef. Müslüman yapıcı olmalı. Bisikletiyle, eski bir bisikletiyle, frenleri tutmayan bisikletiyle kendi arabasına çarpan bir çocuğa bir Müslüman abimiz kızmıyor, götürmüş yeni güzel bir bisiklet almış. Yani Müslüman kırıcı olmamalı. Müslüman şefkatli, merhametli olmalı. Müslüman kardeşinin hakkına saygı göstermeli. Evini badana eden, tadilat yaptıran birisi komşusunun arabasını streç filmle, böyle naylonla, poşetle kaplamış.
Adam akşam işten geldiğinde arabasını o şekilde görünce sormuş oradakilere, bunu kim yaptı? Boyacılar demişler ki bunu senin komşun yaptırdı. Yukarıdan bir boya sıçrayıp da komşunun arabasına zarar vermez. Müslüman başkasının hakkına riayet edecek. Misafir geldiğinde özellikle böyle çocuklar, 3-4 çocuk bir araya geldiğinde evin içinde koşturmalar, kovalamacalar işte başlıyor. Apartman olan yerlerde bu sorun teşkil ediyor. Yani komşuyu tabi idare ediyoruz. Çocuklara bir şey diyemiyorsun ama bazı evlerde duvarlar sesi fazla çekiyor, gürültü fazla geliyor. Yani o çocuklara oğlum şurada başka bir oyun oynayın. Hani koşmayın. Aşağıdaki komşu özellikle saat işte belli gecenin belli bir vaktinden sonra rahatsız olabilir, uykusu gelebilir, hasta olabilir deyip de o çocuklara onu söylemek lazım. Bunu düşünmek lazım. Müslüman uyanık olmalı. Müslüman babaları siyaset ve futbol kuşattı maalesef. Anneyi magazin programları, yemek programları, kuaför programları kuşattı maalesef. Yani televizyonla evin anneleri kuşatıldı. Gençleri Instagram dediğimiz, TikTok dediğimiz o sosyal medya özellikle ergenleri kuşattı. Bebekleri, çocukları YouTube kuşattı. Müslüman ve Rabbimizin şu ayeti geliyor aklıma. فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ. Bu gidiş nereye diyor Rabbim. Bu gidiş nereye? Müslüman davete icabet eder. Şura suresinin 38. ayet-i kerimesi, yine onlar Rablerinin davetine icabet ederler ve namazı kılarlar. Onların işleri aralarında şura iledir, danışma iledir. Kendilerine verdiğimiz rızıktan da harcarlar. Davete icabet edildiğimizde, davete çağrıldığımızda, icabet etmediğimizde kimi reddettiğimizin farkında mıyız? Günde 5 defa ezan okunuyor. Hayye ale salah, haydi salaha, haydi namaza, haydi felaha, haydi kurtuluşa ve biz kulak tıkıyoruz. Bu davet kimden geliyor? Davetin sahibini biliyor muyuz? Onlar büyük günahlardan ve hayasızlıktan kaçınırlar. Kızdıkları zaman da kusurları bağışlarlar.